Bekleyen arkadaşlarımız var biliyorsunuz atama ile ilgili. Biz Eylül ayında ikinci bir atama programı gerçekleştiriyoruz. İlk atamamızı toplam otuz, iki bin yirmi beş yılında otuz yedi bin hekim dışı sağlık personeli alacaktık. on sekiz bini sene ortasında aldık. on yedi binin de planlamasını yaptık. Bu ay itibariyle Cumhurbaşkanlığına ilettik. En kısa zamanda bunların ilanları yapılacak. Planlamalarımızla, yeni arkadaşlarımızla, on yedi bin sağlık çalışanımızla iki bin yirmi altıda inşallah çok daha iyi sağlık hizmeti vereceğiz. Biz aynı zamanda biliyorsunuz sağlığın sadece hizmet tarafını veya koruyucu sağlığı değil, üreten sağlığı da hedeflemiş durumdayız. Bununla ilgili de yurt dışı gezilerimizi yaptık. Daha da yapacağız. Moğolistan'ı, Çin'i ziyaret ettik. İnşallah yakın zamanda, önümüzdeki sene başında Amerika Birleşik Devletleri'ni, İngiltere'yi, Avrupa'yı da sağlığın üretimi konusunda